Herkese merhabalar. Ben Wasty. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere token aktifleştirme altyapımızı sunacağım, göstereceğim. Editlemeniz gereken tek yer bura. Başka hiçbir yer yok. Tokeni gizlemeyi hemen şimdiden gösteriyorum. Hazırlıyorum buraya. Yapmanız gereken tek şey şuraya gelip şuna basıp şu yere token yazıp buraya tokeninizi yazmak. Ben X'te yazıyorum. Bu kadar, başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bot, pardon, altyapı, şu zımbırtı var altyapıda, uptime etmenize yarıyor. Bu bizim Discord var. Biliyorsunuzdur belki. Orada da uptime botu var bak. Kullanabilirsiniz. Bazı salaklar bin saat limitini aşıyor bu glitch'te. Ya da gidiyor ne bileyim şunu eklemeyi unutuyor. Bunu ekliyor. Express'e eklemiyor. Bu kod mal oluyor falan. Yani bazı kişilerde node hatası çıkıyor altyapılardan dolayı. Değişik değişik altyapılar kullanıyorlar. Bizdeki hiçbir problem yok. altı yüz tane altyapı var şu anda uptime kullanan. Ya beş yüz elliden fazla, altı yüz olmuştur belki, bilmiyorum. Kullanabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Altyapımız tabii ki de Discord sunucumuzda. Abone rol aldıktan sonra altyapılar kanalı açılıyor. Oradan çekebilirsiniz bunu. Ee, kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.